Şu anda gerçekten bütün kamu binalarını, eğitim binaları, hastaneler, aklınıza gelebilecek, yani sistemin yönetilmesi için gerekli olan o binalar denetimden geçirildi mi, geçirilmedi mi? Mesela şimdi Doğa Koleji var. Mesela İstanbul'da değil mi? E, veliler bize ulaştı. Türkiye'nin en büyük özel okullarından biri, yani okullar zinciri. E, Türkiye, İzmir'de de var, Ankara'da da var, İstanbul'da da var Doğa Koleji. Biliyorsunuz bir süre Anadolu'nun çeşitli yerlerinde de var bu okul. Ve bu okul, bu okul e, bir iki sene önce gündeme gelmişti. Mali bir kriz içerisindeydi. Daha sonra bunu İTÜ aldı. İTÜ aldıktan sonra şimdi de işte Bilgi Üniversitesi'nin sahibi olan Can Holding'e geçti. Ve çok enteresandır. İTÜ'ye geçtikten sonra bir rapor hazırlanıyor okul binalarıyla ilgili. Dikkat ediniz buraya. Birçoğumuzun çocuğu çünkü e, okula gidiyor, özel okullara gidiyor, devlet okullarına gidiyor. Doğa Koleji bir örnek sadece. E, ve yapılan bina taramalarında e, bazı binaların sakat olduğu ortaya çıkıyor. Yani bunlardan üçünün yıkılması gerektiği, altısının güçlendirilmesi gerektiği Doğa Koleji'ne ait okullar, kampüslerden bahsediyorum. Mesela Kartal, Yakacık, Ataşehir kampüslerinin yıkılması gerekiyormuş. Bomonti, Sarıyer, Üsküdar, e, Bursa, Orhan Gazi, Güneşli ve İncek, Ankara'daki kampüslerin de güçlendirilmesi gerekiyormuş. Ancak bu rapor nedense iddia yönde sümen altı ediliyor. Veya işte Can Holding'e satıldığında, Bilgi Üniversitesi'nin sahibi Can Holding'e satıldığında e, bu e, rapor ortaya çıkmıyor. Ya Can Holding biliyor, susuyor ya da Can Holding'e böyle bir rapor sunulmadı. Orasını bilmiyoruz. Ne var ki? Ne var? Bu depremin sonrasında tekrar e, bu olaylar gündeme geliyor. Bu rapor velilerin eline geçiyor. Velilerin eline geçiyor. Ardından da tabii veliler şu anda çocuklarının kimilerini okula göndermek istemiyorlar. Ve işte e, bu okul yönetimi diyelim artık, o, e, e, bu Can Holding, Doğa Koleji okul yönetimi Öz Dönüşüm diye bir şirket buluyor. Denetim şirketi, bina tarama şirketi ve diyor ki binalar sağlam. Hiçbir sıkıntı yok. Artık o yani düşünsenize şöyle bir rapor var elinizde. Elinizde şöyle bir rapor var. Kağıt parçası birkaç yıl önce hazırlanmış. O binaların çürük olduğunu söylüyor ama deprem sonrası bir tarama yaptırtıyorlar. Diyorlar ki hayır, binalar sağlam. Gel de inandır şimdi velileri. İşte son dönemde yapılan, son dönemde yapılan o bina taramaları. Tabii insanlar şu anda tedirgin içer, tedirginlik içerisinde. O tedirginlik e, duygusunu yaşayan velilerden biri de Biricik Kaymaz. Eğer hattımızdaysa, eğer karşımdaysa alabiliriz kendisini. Çünkü çocuğunu da okula gönderiyor ve kendisiyle konuşacağız. Biricik Hanım merhaba.
Merhabalar Fatih Bey.
Nedir bu e, okullarınızdaki durum şu anda?
Fatih Bey, bizim dokuz Şubat'ta e, okulumuz, yani altı Şubat'ta yaşanan e, ülkemizdeki maalesef elim olaydan sonra hepimizin duyarlılığı bir kat daha arttı. E, okulumuzdan karot çalışması yapılmıştı. Biz çocuklarımızdan bunu duymuştuk e, ve takip ediyorduk.
Evet.
Sonuçlar ne zaman gelecek diye.
Hı.
E, ama sonuç henüz bize açıklanmamıştı. Sonrasında biz e, araştırmaya başladık. Yani raporun sonucu gelmedi mi? Raporun sonucu geldi, temiz. E, okulda müdürden bunu e, temin edebilirsiniz, buradan gelip bakabilirsiniz dediler. Hatta biz müdür yardımcıları...
Hangi okuldan bahsediyorsunuz şu anda?
Bostancı Doğa Koleji kampüsü velisiyim ben.
Bostancı. Evet.
Evet, Ataşehir diye geçen aslında Bostancı Doğa Koleji.
Evet.
Ee, biz raporumuzu okula gittiğimizde görebildik. Evet, Öz Dönüşüm e, Mühendislik Mimarlık Şirketi Turgay Özışık, böyle bir rapor var.
Hı.
E, ve fakat daha öncesindeki İTÜ raporunu hiçbir veli olarak biz ulaşamadık ve göremedik. Bunun e, Can Holding'de de olmadığı bize söylendi. Bazı e, arkadaşlar ulaştık, gördük de dendi.
Peki bir şey sorayım. Bir şey sorayım. Şu anda anlamaya çalışıyorum ben de Biricik Hanım.
Evet.
Ee, İTÜ raporunda ne diyor? Sizin okul ve diğer okullar da dahil ne diyor?
Bu dokuz e, okulun üçü için yüksek riskli güçlendirilse bile eğitim kurulu, e, kurumu olarak kullanılamaz diyor.
Hmm. Peki öz dönüşüm ne diyor?
Öz dönüşüm firması diye bir firma yok. Biz ulaşamadık. Ee, öz dönüşümün e, şirket bilgilerinde yer alan bir, e, adres bilgisinde şu an bir lastikçi var. Veli arkadaşlarımız tespit ettiler.
Allah Allah.
E, şirketin herhangi bir e, internet sitesi yok. Ve bununla beraber e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'nün üç senelik firmayı e, görevden men etme durumu söz konusu oldu. Denetimimizi yapmadan hemen önce. E, bu e, gazeteye de ulaştık, bu bilgiye de ulaştık. Yani Özdönüşüm Mühendisliğin bizim için vermiş olduğu raporun e, nitelik anlamında pek bir niteliği olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Ben e, o
Peki bu raporu öz dönüşüm ne zaman hazırlamış?
yani bize Aralık e, ayının iki bin yirmi iki Aralık'ın sonuna doğru ulaştırmış dosyayı.
Peki öz dönüşüm raporunda e, okullar sağlam mı diyor?
Sağlam. Güçlendirmeye gerek kalmaksızın sağlam. Fatih Bey, bizim okulumuz seksen altı yılında yapılmış, seksen sekiz yılında faaliyete girmiş.
Evet.
O zamanlar e, Gökdil Koleji vardı, bilen bilir. E, o tarihlerde bu kolej e, hizmet vermiş.
Evet.
Sonra Doğa Koleji'ne geçmiş. E, ben on iki yıllık veliyim.
Evet.
Oğlum e, kreşten beri Bostancı Doğa Koleji'nde eğitim görüyor. E, ben
Sizin okulun binası ile ilgili e, İTÜ'nün bir e, yıkım veya güçlendirme teş, e, tespiti var mıydı?
Şöyle söyleyeyim. Zaten biz veliler olarak sürekli suretle binanın e, yapısal olarak bozuklukları konusunda dönem dönem e, yani değişen yönetimlerle hep görüşme içindeydik.
Evet.
Orada da defalarca güçlendirme yapıldığı söylendi. Üç kere e, lise binasına güçlendirme yapıldığı söylendi.
Ha.
Yani bizim kayıtsız şartsız e, oturulabilir raporu alacak bir okulumuz yok.
Allah Allah.
İTÜ, evet, İTÜ raporunda da şöyle bir şey var anladığım kadarıyla Fatih Bey. Tabii ki bunlar şirketler arası e, yapılan görüşmelerle daha iyi bilgilidir ama bize aktarılan, bize yansıyan şey şu. Can Holding burayı satın alırken kendisine beyan edilmeyen bazı gerçekler var. E, bizim e, İTÜ'deki sorumlularla, eski dönemdeki sorumlularla şu an mahkemelikler ve Can Holding aslına bakarsanız bu raporun gerçek olmayabileceğini, neden e, gösterilmediğini bilmediğini, e, Özdönüşüm firmasının Milli Eğitim Bakanlığı tarafından görevlendirildiğini aktarıyor bize.
Hı. Allah Allah.
Yani onlar da diyor ki dün itibariyle bize gelen mailde e, biz bugüne kadar e, elimizden geleni yaptık e, ama şu an yapabileceğimiz şey tekrardan yapı denetimi yaptırmak.
Hı.
on beş Mart'a kadar isteyen veli çocuğunu okula yollayabilir, isteyen veli ise e, online olarak e, evinde eğitimini aldırtabilir.
Hı.
Bize sundukları çözüm bu.
Peki siz çocuğunuzu gönderiyor musunuz şu anda okula?
Hayır, ben göndermiyorum.
Şimdi ben bir toparlayayım o şu olayı. Çünkü bu yeni gelişti.
Evet, buyurun.
Sizinle de daha şimdi karşı karşıya geldik. Şimdi arkadaşlar bu Doğa Koleji özelinde konuşuyoruz bunu ama Türkiye'deki birçok bina e, belki bu durumda.
Evet.
Şimdi Doğa Koleji'nin yapılan e, bu satış olayından sonra İTÜ'ye geçmişti. İTÜ bir rapor hazırlıyor. Binaların taramasını yapıyor. Yanlış e, eğer telaffuz etmiyorsam ve bu taramalarda bazı binaların güçlendirilmesi gerektiği, bazı binaların yıkılması gerektiği. Ancak bu rapor e, yine velilerle paylaşılmıyor o dönemde. Yanlışım yok herhalde. Değil mi?
Evet, paylaşılmadı.
Ondan sonra bu e, Doğa Koleji Can Holding'e satılıyor. Can Holding de e, Bilgi Üniversitesi'nin sahibi olan holding'den. Bu arada Can Holding bağlanabilirsiniz bize. Siz de e, anlatabilirsiniz Doğa Koleji yetkilileri. Bunu bir açıklığa kavuşturalım çünkü veliler huzursuz. Ha, daha sonra işte e, Aralık ayı sonunda anladığımız kadarıyla yine bir böyle öz dönüşüm diye bir şirkete tarama yaptırıyorlar. Ama veliler araştırmış. E, öz dönüşüm diye bir şirket yok. Ve varsa bile nerede bilinmiyor. Onun gösterdiği adreste de bir lastikçi varmış herhalde. Değil mi hanımefendiciğim?
Evet, evet.
Evet. E, ve bu öz dönüşüm e, e, artık yapı denetim şirketini de Milli Eğitim Bakanlığı mı önermiş okula, Doğa Koleji'ne?
Evet, bize verilen bilgi o şekilde. Milli Eğitim Bakanlığı önerdi. Yani biz onlara şunu sorduk. Yani biz kendi evlerimizin bile yapı denetimlerini yaptırırken en az üç kurumdan teklif alıp internet sitesini inceleyip e, karar verdik. Siz internet sitesi veya bir linkini olmayan e, bir firmaya bu yetkilendirmeyi nasıl yaptınız dedi bizim temsilci arkadaşlarımız. Onlar da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yetkilendirildiler dedi.
Ama şirketin, bu denetimi yapan şirketin yeri yurdu belli değil. Telefonu yok.
Hayır değil.
Bir telefon numarası falan var mı?
Tabii ki değil.
Biz arayabilsek.
Telefon numarası var, açılmıyor. Evet. Telefon numarası var, açılmıyor.
Açmıyor kimse.
Evet. Yani bozuk gibi çal, çalıyor, hiç ulaşılmıyor. Arkadaşlarımız da bunun üzerine merak etmiş. İşin açıkçası arkadaşlarımızı bırakın, insanlar torunları için yollara düşmüş. Dün bunu bulmuşlar. Ee, ve lastikçi çıkmış.
Nerede bu yer? Ne taraf? Nerede bu yer?
Zeytinburnu.
Zeytinburnu.
Zeytinburnu, İstanbul.
İstanbul Zeytinburnu.
Hı
Valla yerini yurdunu bilen varsa bu Özdenişim, Özdönüşüm e, mühendislik Zeytinburnu'ndaymış ama orada e, lastikçi olduğu ortaya çıkmış.
hı.
Burada İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bu soruyu sormak gerekiyor herhalde, değil mi? Siz bu şirketi nereden buldunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim Fatih Bey, onun bir öncesi var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bizden bu denetimi niye istemiş?
Ha.
Bir sene önce biliyorsunuz okullarda e, bursluluk sınavları yapılıyor.
Evet.
Bursluluk sınavı yapılabilmesi için de e, okulun koşullarına uygun olması gerekir.
Evet.
E, Bostancı Doğa Koleji'nin Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan bu haberine istinaden Milli Eğitim Bakanlığı okulumuza diyor ki e, sizin okulunuz için böyle bir e, haber var. Bununla ilgili olarak yapı denetimi yapılması gerekiyor.
Hı.
Yapı denetimi yetişmediği için geçen sene bizim okulumuzda zaten bursluluk sınavı bile yapılamadı. Yani konudan herkes haberdar. Yani bu bugünün konusu değil.
Değil.
Sadece çok üzülerek, evet, evet, çok üzülerek bütün arkadaşlarım adına da söyleyebilirim ki e, çok geç fark ettiğimiz için e, çok üzgünüz.
Bugünün konusu değil bu. Ama deprem olduktan sonra ortaya çıkıyor tabii ki. Evet.
Çünkü biz e, Doğa Koleji velileri olarak biliyorsunuz bir ekonomik kriz de atlattık. Biz her zaman kemikleşmiş bir veli kadrosuyuz.
Biliyorum. Evet.
E, ve e, okulumuzu, e, bireysel okul yöneticilerimizi, öğretmenlerimizi çok değerli buluyoruz.
Hı hı.
Şu anda da onlar için de mücadele ediyoruz. Tek e, öğren, nasıl diyeyim, öğrencilerimiz adına değil, bütün e, kampüslerimiz adına mücadele ediyoruz.
Peki, e, e, ne yapacaksınız siz bundan sonra? Siz çocuğunuzu okula göndermiyorsunuz. Tanıdığım e, arkadaşlarım var.
Evet, ben çocuğumu okula gönderdim.
Onlar da göndermeyeceklerini söylüyorlar.
Bütün e, veli arkadaşım göndermek durumunda Fatih Bey. İstanbul'da yaşıyoruz. Ebeveyn desteği olmayan aileler var. Yani çocuklarını sürekli evde tutamazlar. E, nasıl muhafaza edecekler? Gönder, gönderecek veli var. Mecburen gidecek. Ama bir kısmımız da göndermiyor. Ama biz online'a da karşıyız. Pandemiden çıktık. Şu an çocuklar eğitim almıyorlar zaten.
E, tabii.
Yani kaybettiğimiz üç yılımızdan bahsediyoruz.
Bugün benim göndermiyor olmam öğretmenlerimizin orada olmadığı anlamına gelmiyor.
Bir de
Bizi gördüklerinde e, hepsinin de yüzünde bir korku ifadesi var ve bizim bu e, yaklaşımımızdan dolayı dile getiremeseler de ne kadar memnuniyet içinde olduklarını biliyoruz. Biz şu anda şöyle bir e, bugün itibariyle bazı dilekçeler vermeye karar verdik.
Hı hı.
E, dilekçeler içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'na verilecek olanlar da var, belediyeye verilecek olanlar da var.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konuda e, müteahhit, e, jeofizik mühendisi, hukuk e, alanında çalışan velilerimiz e, çeşitli dilekçeler düzenledi. Bunları imzaladık. Bugün onlar teslim edilecek.
Bir basın açıklaması yapacak mısınız veliler olarak toplan Heh.
Yarın, yarın saat on ikide e, Ataşehir Doğa Koleji Genel Müdürlüğü'nün önünde e, bir basın açıklaması yapacağız e, on ikide.
Heh.
Bununla da ilgili bilgi vereceğiz.
Tamam.
Bizim talebimiz şu yönde Fatih Bey, yani okul seksen, seksen altı seksen sekiz e, yapımı. Üç tane yönetmelik değiştirmiş. Bugün zaten buna çok büyük olasılıkla bu binada güçlendirme yapılmadan oturulabilir raporu verecek ben bir yapı denetim firmasının olacağını düşünmüyorum.
Yıkım kararı. Evet, ben de.
Ki görüntüler e, elimizde, okulun içerisinden fotoğraflar, kolonların durumları, her türlü bilgiye sahibiz.
Ay, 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 ay.
E, o nedenle biz e, Can grubunda eğer e, dün attığı maildeki gibi şeffaf ve gerçekten velilerinin yanında olduğu görüşünü savunuyorlarsa bizi kampüs olarak blok halinde öğretmenlerimiz ve çocuklarımızın aynı sınıfta olabileceği şekilde e, diğer kampüslerimize dağıtmaları. Çünkü çoğu veli e, bu olaylar daha yaşanırken biz önümüzdeki senenin kaydını yaptırdık.
Peki.
Yani biz kuruma, tabii kurum kimliği olarak biz kurumu benimsemiş velileriz.
Tabii, tabii, parasını ödediniz bile. Parasını ödediniz bile. Tabii. Peki.
Çoğumuz bu şekilde hareket ediyoruz.
Peki.
Bizi kampüs olarak güvenli bir yere taşısınlar veya bize güvenli bir lokasyon önersinler.
Peki ama önce tabii ki valiye seslenmek gerekiyor, İstanbul Valisi'ne. Çok teşekkür ediyorum Biricik Kaymaz.
Evet.
Biz de bu olayın takipçisi olacağız. Bilgilendirirseniz sevinirim, ee, önümüzdeki günlerde. Çok teşekkür ediyorum Biricik Hanım'a, sağ olsun. Önce e, valiye, İstanbul Valisi'ne seslenmek gerekiyor. Ardından Milli Eğitim Bakanlığı'na, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü'ne seslenmek gerekiyor. Sadece Bostancı, e, Bostanlı e, Doğa Koleji değil, bakın Kartal, Yakacık, Ataşehir'in yıkılması gerekiyor doğa kolejleri olarak. Ki sadece Doğa Koleji örneğinden gidiyoruz. Bu bugün çıktı bu örnek. Bu inanıyorum ki yarın başka yerlerden de gelecektir. Bomonti, Sarıyer, Üsküdar, Bursa Orhan Gazi, Güneşli ve Ankara İncek kampüslerinin de güçlendirilmesi gerekiyormuş. Ee, ve burada tabii e, Can Holding Doğa Koleji yönetim kadrosunun yapacağı açıklama çok çok önemli. E, yayın içerisinde bize geçebilirsiniz bilginizi veya bağlanabilirsiniz. Ama burada veliler çocuklarını okula göndermek istemiyorlar. Düşünsenize, Yani bu deprem olmasaydı biz bunları duymayacaktık arkadaşlar. Biz bunları öğrenemeyecektik. Sümen altı edilecekti. Yani yönetimler bile bunu sümen altı edecekti. Orada öğrencilerin e, canı var, hademe, hademelerin, çalışanların canı var, öğretmenlerin canı var, memurların canı var. Maalesef böylesine e, düzensiz bir ülkede yaşıyoruz. Bir de bu öz denetim kim, öz dönüşüm kimdir arkadaş? Olmayan bir şirketi nasıl bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı veya İl Milli Eğitim Müdürü bunu yönlendirebilir ailelere?